Ne zaman emekli olurum sorusunun cevabını E-Devlet üzerinden kolay bir şekilde bizler de öğrenebiliyoruz. Yapmamız gereken işlemleri sizlere adım adım gösterelim. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Eğer E-Devlet hesabınız yoksa bunu doğrudan yine kanalımızdaki içerikler sayesinde nasıl alabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bunun için de video işinize yararsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyelim. Arama kısmına gelip E-Devlet üzerinde çalışma hayatım şeklinde bir sorgulama yapıyoruz. Ve çıkan ilk sonuçta karşımıza E-Devlet kapısı çalışma hayatım şeklinde bir kısım var ve buraya tıklıyoruz. Ve karşımıza şu an gördüğünüz gibi bilgiler çıktı. Çıkan bilgilere göre burada altmış yaş şartına göre yedi bin iki yüz gün tamamlamam gerekiyor. Bu sizlerde tabii ki de bir farklılık gösterebilir. E, altmış üç yaşına göre de beş bin dört yüz gün tamamlamam gerekiyormuş ve burada kaç gün kaldı yaşıma emekli olmama ya da kaç gün prim doldurmam gerekiyor gibi bilgileri de bizler de buradan direkt bu ekran karşısında görebiliriz. Eğer yine sigorta, e, bilgilerinize erişmek istiyorsanız da bu kısımda doğrudan arama kısmına dört A hizmet dökümü yazmanız sizler için de yeterli olacaktır ve bu şekilde hizmet dökümünüze sizler de rahatlıkla ulaşabilir. Bu zamana kadar çalıştığınız, e, günleri ve nerelerde çalıştığınız ünvanları hepsini sizler de listeleyip görebilirsiniz. Ve şu an gördüğünüz gibi mesela en son çalışılma kayıtları olsun, çalıştığım yerler olsun, bütün hepsi dört A hizmet dökümü sayfasından da karşıma çıkmak. Bu videomuz da bu kadar. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve bu tarz içerikleri daha kolay erişmek adına kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.